تدا وریز ګلېمه هېژایوانه او کهی چی د ځانن د ماکو امسری داهاتن سر رې و بری مشرداري مګوتبو 5200 اوبایجار ګلېنواننه نه هاجی جپوک بازار کې پاکشترین او بجوکو بازار کې اکولوژیک مخاباتم پاکیې داندې سپکرین املور بانک دكين همو ګلې خوېه قادر بلند د بیجینوارن امبههورا بازار کې اکولوژیک او بازار کې پاکشترین اوا بكن چېoverline کې سبه ساعت 5 ایوارې پارک موسی انټر د امبسازین خوېن سویل و بجالي خو دا با په با پارټي خو دا هم کوم دبن او امه بازار خو مال به مال کولان به کولان او محمد اردورې بازار خو امه پاکش بکين چېoverline کې م به شیارا جوا کې کې هستیاري او بازار کې پاکش افخاباتن خو دان داسپیکرن ان بانک همو ګلې خو ديګن بلګلې م ته له بانک افاتن به جيبوي کو بازار کې پاکشترین امه افاتن خو بده داسپیکرن او بردوام بکين Duyarlı toplum temiz bir kent sloganıyla, şiarıyla halkımızla birlikte yeni bir süreç başlatıyoruz. Van gölümüzü korumak, doğal güzelliklerimizi korumak, Başkale'deki travertenleri korumak, Muradiye'deki şelaleyi korumak, bütün tarihi kültürel miraslarımızı korumak ve geleceğe taşımak ve temiz bir kent, daha da temiz bir kent oluşturmak için halkımızla birlikte yeni bir kampanya süreci başlatıyoruz. Yarın Musa Anter Parkı'nda saat 17'de halkımızla birlikte kentimizin diğer bütün alanlarına yayılacak şekilde bir temizlik kampanyası başlatıyoruz. Kentimizi geleceğe taşıma daha yaşanabilir, daha erişilebilir, daha yeşil ve daha da temiz bir kent için halkımızı Yarın gerçekleştireceğimiz kampanyaya davet ediyoruz.